Ölüme hazırlık. Ölümü hatırlamak en büyük nasihattır. Her iman sahibi kimsenin ölümü çok hatırlaması sünnettir. Ölümü çok hatırlamak emirlere sarılmaya ve günahlardan sakınmaya sebep olur. Haram işlemeye cesareti azaltır. Sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Lezzetleri yıkan, eğlencelere son veren ölümü çok hatırlayınız. Din büyüklerinden bazısı, her gün bir kere hatırlamayı adet edinmişti. Evliyanın büyüklerinden, Muhammed Bahaiddin-i Buhari, Kuddisesi ruh, her gün yirmi kere kendini ölmüş, mezara konmuş düşünürdü Uzun emel çok yaşamayı istemektir İbadet yapmak dine hizmet etmek için çok yaşamayı istemek uzun emel değildir Uzun emel sahipleri ibadetleri vaktinde yapamazlar tövbe etmeyi terk ederler kalpleri katı olur ölümü hatırlamazlar Vaz ve nasihatlerden ibret almazlar. Uzun emel sahibi hep dünya malına ve mevkiine kavuşmak için ömrünü harcar. Ahireti unutur. Yalnız zevk ve sefasını düşünür. Hadisi i şeriflerde buyuruldu ki, Ölmeden evvel ölünüz. Hesaba çekilmeden önce, kendinizi hesaba çekiniz.'' Ölümden sonra olacak şeyleri sizin bildiğiniz gibi hayvanlar da bilselerdi yemek için semiz hayvan bulamazdınız. Gece gündüz ölümü hatırlayan kimse kıyamet günü şehitler yanında olacaktır. Uzun emelin sebepleri dünya zevklerine düşkün olmak, ölümü unutmak ve sıhhatine gençliğine aldanmaktır. Uzun emel hastalığından kurtulmak için bu sebepleri yok etmek lazımdır. Ölümün her an gelebileceğini düşünmelidir. Uzun emel sahibi olmanın zararlarını ve ölümü hatırlamanın faydelerini öğrenmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Ölümü çok hatırlayınız. Ona hatırlamak, insanı günah işlemekten korur, ve ahirette zararlı olan şeylerden sakınmaya sebep olur. Ölüm nedir? Ölüm yok olmak demek değildir. Ölüm ruhun bedene olan bağlılığının sona ermesidir. Ruhun bedenden ayrılmasıdır. Ölüm insanın bir halden başka bir hale dönmesidir. Bir evden bir eve göç etmesi gibidir. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri buyurdu ki, sizler ancak ebediyet, sonsuzluk için yaratıldınız. Lakin bir evden bir eve göç edersiniz. Ölüm mümine hediyedir, nimettir. Günahı olanlara musibettir. İnsan ölümü istemez. Halbuki ölüm fitneden hayırlıdır. İnsan yaşamayı sever. Halbuki ölüm ona hayırlıdır. Salih olan mümin ölüm ile dünyanın eziyet ve yorgunluğundan kurtulur. Zalimlerin ölümüyle memleketler ve kullar rahata kavuşur. Bir zalimin ölümünde söylenen eski bir beyt şöyledir: Ne kendi etti rahat, ne aleme verdi huzur. Yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. Mü'minin ruhunun bedenden ayrılması, esirin hapisten kurtulması gibidir. Mü'min öldükten sonra, bu dünyaya geri gelmek istemez. Yalnız şehitler, dünyaya geri gelip, bir daha şehit olmak ister. Ölüm, her Müslüman için hediyedir. Bir adamın dinini, ancak mezarı korur. Mezardaki hayat ise, ya cennet bahçelerinde bulunmak, veyahut da, cehennem çukurlarında bulunmak gibidir. Ölüm haktır. Ölümden kurtulmak mümkün müdür? Elbette değildir. Kimsenin bir saniye bile yaşamaya elinde imkanı yoktur. Eceli gelen ölür. Bu vakt göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir andır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede mealen ecelleri geldiği zaman onu bir saat ileri ve geri alamazlar buyurulmuştur. Allahü Teala bir kimsenin ölümünü nerede takdir ettiyse o kişi malını, mülkünü, evladını bırakıp orada vefat eder. Allahü Teala bizim günde ne kadar nefes alıp verdiğimizi bilir. Onun bilmediği bir şey yoktur. İman edip hayatımız ibadet ile geçtiyse sonu saadet olur. Allahü Teala Azrail aleyhisselama buyurur ki, dostlarımın canını kolay al, düşmanlarımın canını güç al. İman sahiplerine bu ne büyük müjdedir. İmandan mahrum kalanlar için de ne büyük felakettir.